Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize ile karşınızdayım. Yine çok çılgın bir yükseltme videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bu videomuzda hem elektro titanı maxlayacağız hem de ilk güncelleme ile gelen iki yüz duvarın iki yüzü de bu videoda bitecek arkadaşlar. Savaş kitabım var, inşaat kitabım var, büyü kitabım var, iksir ürünüm var, duvar basma yüzüğüm var, kara iksir ürünüm var. Kara iksir ürünü hariç her şeyi harcayacağız arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Onun haricinde altın bilette bir tane daha iksir ürünü var. Onu da harcayacağız. Yani iki tane iksir ürünü harcayacağız. Bakalım yükseltmeleri inşallah yanlış bir şey yapmadan bitiririm. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. Şimdi laboratuvarda elektrotitan ikiye geçiyor. beş saat otuz yedi dakikası var. Hemen bunu laboratuvar hız büyüsüyle hızlandırıyoruz. Birazdan bu çıkacak. O arada inşaatçımın çıkmasına da bir saat kırk dakika var. Bir tane canlı saldırı atacağım. Oradan gelen ganimet sonrasında Okçu Kulesi'ndeki inşaatçıyı yeşil taşla bitir diyeceğim. Sonrasında duvar yükseltmesi yapacağız. Şu ortada çıkan ağaçları falan kaldıracağız. Onun için ilk olarak canlı bir saldırı atalım. Sonrasında yükseltmelere başlayalım. İlk saldırı için eşleşme bul dedim bakalım. İki tane görünmezlik büyüsü var. Üf. Şimdi kartalın oraya indirsem ayrı dert. Kraliçenin o tarafa indirsem. İki görünmezlik. Aynı anda atarlarsa binayı tekrardan görünür hale yapt-, e, getirebilirim. Şöyle gireceğim, risk alacağım. Koruyucuyla balonlar. Zeppelin. Koruyucunun özelliği. İkinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Ve son görünmezlik. İstediğimi yaptım. Gördüğünüz gibi. Görünmezliğin etkisi geçene kadar oraları da temizledim ama arka tarafta bir tane görünmezlik kulesi kaldı. Şuradan bir ejder. Bir tane de büyücü yardım göndereyim.
Şuradan da şampiyon atarsam bir tane ejder buradan. Direkt kartala doğru yönlendiriyorum artık. Kralın özelliği. Şampiyonun kalkanını fırlattım. Ejderha bincileri. İlerle ilerle. Orada sıkıntıya düştük biraz. Saçar inmedi ya. Saçar inseydi. Ejderler arkadan geliyor. Sakin bir şekilde bekliyorum. Şöyle bir görünmezlik. Kulesine buz büyüsü. Hadi lan. Kasırga tam yerine çıktı. Görünmez yapacak monoliti. Güdümlü de patladı orada. Kraliçe geliyor. Kraliçenin özelliği. Görünmezlik kulesini indirdim ama yine de görünmez yaptı. İstediğimi yapamadım ya. Girişi mükemmel yaptım. Askerleri, orduyu o kadar saçma sapan attım ki. Kahramanları oraya aldırıp ejderlerle yukarıdan girsem çok daha rahat uç olacaktı. Hatta bir tık daha sağlı girsem hem bina hem de monoliti indirirdim. Monolit yakalayınca fena yapıyor. Şunları da at. yüz dört bin altın kaldı. Sıkıntı yok. Geri dönüyorum. on beş milyon üç yüz. otuz yedi saniye gibi bir şey kaldı. Laboratuvarda elektrotitan ikinci seviye oluyor. Çıksın bakalım. Elektrotitan çıkıyor. İkinci seviye üçe on altı milyon dört yüz istiyor. Hemen bir saldırı da atsam tam olur. Bonus gelecek çünkü. Seri bir şekilde ikinci saldırıyı da atıyorum arkadaşlar. Sıkıntılı bir köy daha geldi. Çaprazlamasına gireceğim. İkisi de öfke büyüsü olduğu için güzel. Sol taraftan şampiyon olduğu taraftan salacağım ejderleri. Sağ taraftaki püskürtücüyü donduracağım. Koruyucu. Zeppelin. Uç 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 uç. Şimdi koruyucunun özelliği. Bir buz.
İkinci görünmezlik. üç, dört, beş. Binaya vurun lan artık. İndir şu binayı, süper. Şuradan bir ejder. Kral kraliçe içeri doğru gitsin. Kraliçe her zamanki gibi dışarı gitti. Sıkıntı yok. Devam devam. Yukarıda kral var. Hatta şampiyonla desteği atayım. Hazır kral tanklıyorken. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kral içeriden, şampiyon ve kraliçe dışarıdan temizliyor. Şampiyon da şimdi içeri girdi. Buz golemi güzel zamanda dondurdu. Kırıcıyı da bekletiyorum. Şöyle hemen iki büyücüyü de gönderdim. Temizliği hızlandırıyorum. Soldan bir okçu. Hatta şuraya da minyon atayım. Kralın özelliği kelle avcısı. Gerek kalmadıydı kelleye zaten. Şöyle kırıcıya attım ama bir tık geç kaldım. Ejder zaten orada kaya saçar alacak. Çok rahat bir üçlük geliyor. Kelle avcısı orada T krala kadar gitti. Kraliçenin özelliği alırız. Bebe ejder de var. Biraz daha dayanın. Şu X yayına kadar kraliçenin özelliği. Hadi bebe ejder, tamam. Havaya vuracak bir şey kalmadı. Güdümlüler dışında diyecektim bebe ejdere. Güdümlü patladı. on beş bin yedi yüz doksan altı. Yine biraz, biraz iksir boşa gidecek bizde. Hazineyi çıkarttığımızda. Aslında iki duvar atsak. Özelliği bas. on altı iki yüz. Hay arkadaş iki yüz bin. bir milyon yüz çöpe gitmesin. iki yüz hemen halledeceğim şimdi. Zor günler için sakladığım burada iksirim vardı. Vallahi çok güzel iş yaptı. Yüzüğün laneti. Bunu hemen alayım geleyim. Elektro titanım için ihtiyacım olan iksiri tamamladım. Hızlandırma da boşa gitsin istemiyorum. on altı milyon dört yüze bunu yükselt diyorum. Savaşçı kitabıyla bitir diyorum. Sonrasında zehir büyüsünü on dört günlük iş yükselt diyorum. Büyü kitabıyla bitir diyorum. Sonra tekrardan Nerede o? İksir ürünüyle depoları dolduruyorum. Tekrardan geliyorum. Araştırmaya bu sefer elektro ejderi yolcu ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sırada artık inşaatçı ile işlerimiz var. Laboratuvardaki işlerimizi bitirdik. Devam edelim. on üç milyon beş yüz bin altınım var. Hazineyi çıkartıyorum. Şöyle tamamen çıkarttım. on dört milyon altı yüz. İkinci büyük kulemi de max yapıyorum. on dört milyon dört yüz bin. Gönderdim. İnşaat kitabıyla bitir diyorum. Ve ikinci büyük kulemde max oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şu çalı çırpıyı bir toplayayım. Şimdi son sekiz duvar kalmıştı. Şöyle son yedi duvar. Buraya geliyorum. Biraz çöpe gidecek iksirimiz ama başta söz verdik bitireceğiz diye. Şöyle ikinci duvarı da atıyorum. Son altı duvar. Şöyle son beş duvar. Son dört duvar. İkinci iksir ürünüyle de depoları tekrardan dolduruyorum. Şöyle son üç duvar. Son iki duvar. Son bir duvar. Son duvarım kaldı. Videonun başında bitireceğiz diye söz verdik. Onun için on yedi T L'lik teklifi alacağım. iki milyon iksir buradan gelecek. Araştırma iksiri de var, onu da basarız. Hemen şu teklifi de satın alayım. Bu duvarlar bitecek bu videoda. Hadi gidelim. Tabi teklifi satın almadan önce buraya da desteklenen içerik üreticisine Emre kodunu yazdık. Siz de eğer alışveriş yapacak olursanız oyundan buraya Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi iki milyon sekiz yüz bin iksirim var. Bunu altı milyon dört yüze tamamlamam lazım. Zaten inşaatçıyı tekrardan yollamak için de, e, altın lazım. İkisini birden hızlı bir şekilde beş saldırım kaldı. beş saldırıyı seri bir şekilde yapıp inşaatçı için malzeme toplayacağız. Sonrasında son duvarı yükseltmek için de iksiri toplamış olacağım. Hemen bunları toplayayım. Yükseltmeleri beraber yapacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik iki yüz duvarın son duvarını yükseltmeye. altı milyon sekiz yüz bin iksirim var. üç milyon sekiz yüz bin altınım var. Hem inşaatçımı yolcu edeceğim. İnşaatçıyı yolcu etmeden önce iki yüzüncü duvarı birlikte basacağız. Temel atma törenini birlikte yapmıştık. Temel kapatma törenini de birlikte yapıyoruz. Alt tarafta görmüş olduğunuz duvarların hepsi iki yüz tane arkadaşlar. Üst taraftakiler Yükseltilemeyecek olan duvarlar. Şöyle son duvarı zaten burada görüyorsunuz. Bu binalardan bir tane daha yükseltebilirsin diyor. Yani para bile iş çözmüyor. İzin vermiyor yeni güncellemeye kadar. Son duvarı attım. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer duvarı da bilerek koydum oraya. Bunu köşeye koydum. Şimdi bunu yükseltmeye çalıştığınızda bu binalardan daha fazla yükseltemezsin diyor. Yani iki yüz duvarın hepsini on altıncı seviyeye ulaştırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı sizin başınıza. Şimdi gidelim inşaatçımızı verelim. Sonrasında inşaatçı hızlandırma iksiri kullanacağız. Laboratuvar hızlandırma iksiri kullanacağız. on yedi T L'ye satın aldık. Artık sırada okçu ve topları toparlamak var. Okçu kulelerin çoğunu toparladım zaten. Seri bir şekilde bitiyor. iki gün dokuz saat. Çok kısa sürüyor zaten bunların işi. Bunu bir, iki tane hızlandırma iksiri. Yani yaklaşık sekiz saat sonra falan bu çıkacak. Elimde bunun için malzeme var. Bir daha top yükseltmesi göndereceğim. Geride kalan okçu kulesi top, havan topu kaldı. Bunları da seri bir şekilde diğerlerinin yanına çektiğimde köy artık üçlenmez bir hal almaya başlayacak. Şimdi gidelim. Son olarak on yedi T L'ye iki milyon iksirin yanında laboratuvar iksiri almıştık. Onu da kullandım. Hayırlı uğurlu olsun. Yine bayağı bir yükseltme yaptık. Duvarları bitirdik. iki yüz duvar. İlk başladığınızda hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Ama çok şükür bitirdik. Daha daha bitmedi. Daha yukarıdaki duvarların da yükseltmeleri açılacak. Ama bir an önce köyü fullemeye çalışıyorum. En son depoları yükselteceğim. Daha köyde bayağı işim var. Hepsini birlikte ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu yükseltme videosundan da bu kadar. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash.